Dostlarım, Kemalistler tarafından aydınlanmanın beşiği olarak lanse edilen Atatürk'ün bizzat kurduğu halk evleri, kısacası camilerin yerini alması için yapılan müesseselerdi. Nitekim inşa edilen halk evlerinin kuleleri bile cami minarelerinden daha uzun yapılıyordu. Bakın Mehmet Akif Ersoy'un en yakın arkadaşlarından Eşref Edip şöyle diyor: Camiler camilikten çıkarılacak, halk evlerine benzetilecek. Halk evleri camilerin yerini alacaktı. Yani camiler halk evleri, halk evleri ise puthane olacaktı. Diyanet teşkilatı ortadan kaldırılacak, ibadet usul ve zamanları değiştirilecekti. Kur'an-ı Kerim'in orijinal metni ortadan kaldırılarak yasak edilecekti. Halk evleri kütüphanesi yapmak bahanesiyle Müslüman halktan toplanan dini kitaplar, kıymetli yazma Kur'an-ı Kerimler, tefsirler bir bir yok edildi. Bu eserlerden bir tanesi bile meydanda kalmadı. Müslümanlar evlerinde bulunan Kur'an-ı Kerimleri, tefsirleri, dini eserleri ve İslam dininden bahseden bütün risaleleri jandarmaların ve polisin eline geçmemesi için ya ambarlara, ya odun depolarına ya da samanlıklara saklamıştı.
Bunlar <coughs> dini tamamen ortadan kaldırmak istediler. Dini baskı altına aldılar. Laiklik din devlete karışmayacak, devlet dine değil mi? Halk evini cami yerine ikame etmek istediler. Halk evini cami yerine. Buna dair kendi kanunlarından, kendi kaynaklarından bir iki şey göstermek istiyorum.
Dostlarım, 1936 yılında bizzat CHP Genel Sekreterliğine bağlı olan Ülkü Dergisi'nde halk evleri şöyle tarif ediliyor. Ne cami, ne medrese, ne başka bir gençlik kurumu. Bizce halk evleri bugünkü neslin gireceği biricik tapınış yerleridir. Gençlik bu evlerde ne bir puta ne de hayali bir varlığa tapınmıyor. Gençliğin bu evlerde bir tanrı olarak bulduğu yine kendisidir. Mesela İnönü döneminde Dini Hayat kitabını kaleme alan Zeynep Özcan şöyle diyor. Halk evlerinde dini duyguları hatırlatacak, bu alandaki bilgileri yeni nesle öğretecek hiçbir faaliyete asla müsaade edilmemiştir. Tıpkı köy enstitülerinde olduğu gibi halk evlerinde de giyimiyle, konuşmasıyla, bilinciyle, beğenisiyle, dünyayı algılayış biçimiyle ve yaşam anlayışıyla yaratılmak istenen yeni insan modelinin önündeki en büyük engelin İslam geleneği olduğu düşünülüyordu.
Bak ne diyor, halk evleri bugünkü neslin gireceği biricik evler, biricik tapınış yerleridir.
Tapınış yerleri.
Evet, aynen. Ne bir puta ne de bir mevhum bir varlığa tapınmıyor. Gençliğin bu evlerde bir tanrı olarak bulduğu yine kendisidir. Bu anlamda yeni ulus devletin simgesi olmakla birlikte din dışı toplanma mekanları olarak da yeni laik kimliğin sembolleridir.
Dostlarım, 1935 yılında Mason locaları kendi kendilerine uyku sürecini aldıktan sonra mallarını halk evlerine bağışlamış, bütün masonlar kayıtlarını halk evlerine yapmışlardı. Atatürk döneminde görünürde mason locaları kapalıydı. Ancak bütün masonlar adeta halk evlerinde toplanmışlardı. Hatta masonların topluca halk evlerine kayıt yaptırmaları şerefine halk evlerinde çay ziyafetleri bile verilmişti. Şimdi beni dikkatli dinleyin. 1935 yılında çıkarılan 2845 numaralı kanun ile tasnif harici kalacak camilerin ibadet dışında başka amaçlarda kullanılması resmen yasal hale gelmişti. Böylelikle camilerimiz kiralanıyor, satılıyor, kapatılıyor, parti binası, halk evi, ahır, depo, askeri kışla gibi işlerde kullanılıyordu. Bakın ekranda görmüş olduğunuz 1937 tarihli bu belgede Edremit'teki Yıldırım Camii'nin halkevi binası yapılmak üzere CHP'ye satıldığı yazmaktaydı. Yakın bir dönemde tekrar ibadete açılan Valide Sultan Camii de tek parti devrinde tıpkı diğer camiler gibi halkevi olarak kullanılmıştı. Ekranda gördüğünüz bu belgede ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin Konya Milletvekili, Cumhuriyet'in 10. yıl dönümüne özel halk evlerinde verilecek balo için Cumhurbaşkanlığından önce 1000 şişe şampanya ile 4 sandık viskinin temin edilmesini istemişti. Daha sonra bu miktar az gelince 300 şişe daha şampanya sipariş etmişti. Adeta masonların toplanma merkezi haline gelen halk evlerinde içkili danslı eğlenceler yapılıyordu. Tabi camilerimizin halk evlerine dönüştürüldüğü gerçeğini de göz önünde tutarak tek parti devrinde camilerimize yapılan saldırıların nedenli, iğrenç ve korkunç olduğunu daha iyi anlamış olursunuz. Ayrıca halkın paralarının balolara, danslara, eğlencelere, içkilere ayrıldığı bir dönemde Anadolu halkının açlıktan ölmemek için hayvan yemi yediğini de unutmamak gerek.
Şeref Aykut adında Edirne saylavı, yani mebusu, Halk Fırkası'nın mebusu, CHP programının izahı, Kemalizm izahı. Burada öyle şeyler var ki insanlar bunu nefret etmeden, kızmadan, burada bazı konuşanlar gibi mızmız değil, masayı cam olmasa vurup kıracağım hırsımdan, hırsa kapılmadan söylemek insan vicdanına sığar bir iş değildir.
Dostlarım, Atatürk dinde reform üzerine yazılar yazan Selim Sırrı Tarcan'ı çağırmış, İslam'ı kastederek bana bak, bu din batacak, ileride yeni bir din çıkacaktır, sen bu konularda yazı yazmayacaksın, anladın mı demişti. Hakikaten de Kemalist rejim adeta yeni bir din arayışına girmişti. Okullarda İslam dininin gerçek olmadığı, Kur'an-ı Kerim'in peygamberin kendi sözleri olduğu öğretiliyordu. Mesela Atatürk'ün emriyle liselerde 13-14 yaşındaki çocuklara zorla okutulan Tarih Kitaplarında Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözleri olmadığı, bizzat peygamberin Arapları ıslah etmek için senelerce düşündükten sonra kendisinin yazdığı öğretiliyordu. Hatta Edirne Milletvekili Şeref Aykut'un 1936 yılında yazdığı Kemalizm kitabında ise Kemalizmin bir din olduğu, gençleri bu dine inandırmak gerektiği söyleniyordu. Üstelik Mustafa Kemal hayattayken ona sen tanrısın diye şiirler yazılıyor, Atatürk'ün ilah olduğuna yönelik şiirler kaleme alan insanlar devlet kademelerinde bir anda üst makamlarda görev yapmaya başlıyorlardı. Nutuk tıpkı Kur'an-ı Kerim'miş gibi ekranda gördüğünüz şekilde kaplanarak basılıyordu. Kısacası tek parti devrinde Kemalizm bir din olarak servis ediliyor, camilerin yerini halk evleri alıyor, Nutuk Kur'an-ı Kerim'miş gibi kutsal bir kitap olarak gösteriliyor, Mustafa Kemal zaman zaman ya peygamber ya ilah, Anıtkabir ise Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter gibi şiirlerle adeta kutsal bir mabet olarak servis ediliyordu.
Sen olmasaydın biz olmazdık diyenler din karşıtlarıdır. Kemalizmi dini yerine koymaya kalkışanlardır. Hakikaten olmasaydı bu güruh olmayacaktı. Mustafa Kemal olmasaydı bu heykellerin önünde aynen Hristiyanların kilisede Hazreti İsa'nın heykeli karşısında gibi duranlar gibi duran insanlar bu millet efradı içinden çıkmayacaktı. Din karşıtı bütün tavırların sahipleri onun eseridir.
Dostlarım, büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum videolarımın daha fazla insana ulaşması, kanalımın büyüyüp gelişmesi adına videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarında kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.